Evet arkadaşlar, sizlerleyiz bugün sizlerle. Bana abone olan ve videolarıma yorum atan kişilere abone oluyorum. Ama iyi yorum atan. Burada gördüğünüz gibi aboneleri göstereceğim. Burada kendi abone aboneliklerini açan kişileri görebiliyorum. Burada açma, açmak isteyenlere hemen abone oluyorum şöyle. Takipçilerime. Şimdi yorumlara iyi yorum atan kişilere abone oluyorum. Mesela bu videoya güzel bir yorum atmış. Avokado. Avokado. Avokado işte.
Avokado.
Evet. Bu arada bu sayılar için çok teşekkürler. yirmi dört abone oldum. Çok teşekkürler. Takipçilerime teşekkür ediyorum. Siz de bana güzel bir yorum yaparak abone kazanabilirsiniz. Evet, burada yeni bir video yorum. Ee, kalp var demek ki güzel bir yorum. Ama abone oluyorum. Kapan da kapanmıyor. Buna abone olmuştum. Abone oldum. C. Burada soru soruyor. Tamamdır. Ve herhalde bir fanım olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Yunus adlı biri tüm neredeyse tüm videolarıma abone olmuş. Oha lan, bin dört yüz abonesi var. Bir ünlünün, bana göre ünlü oluyor bu. Bir ünlünün benim fanım olacağını hiç düşünmüyordum. Neyse. Çok teşekkürler fanıma ve abonelerime ve takipçilerime. İkisi de aynı şey biliyorum ama öyle demek istedim. Çok teşekkür ediyorum size. Mesela güzel bir yorum. Hemen abone oldum. Android Oyun Kulübü. Ama buna da abone olayım. Happy Mod İstifa Kurumu hoş geldin. Tamam, buna da abone. Happy Mod daha iyi olabilir. Buna abone olmuş muyum? Olmuşum. Tamam. Buna zaten abone olmuşum. Bu arada sanırım bu ilk yorum. Güzel. Ha, sabitlemeyi bilmiyorum. Sabit. İlk yorum atanlar arkadaşlar sabitliyorum. Ama sabitleyemedim. Bilmiyorum çünkü.
Arkadaşlar işte.
Evet. İlk attı biri. Anam. Heh, böyle biri de güzel ol, ol, olma anlamlı bir şey yapmış. Abi. Benim. Aa, Vicky. Tamam. Gördüğünüz gibi bu videomda bana abone olan ve güzel yorum atan kişilere abone oldum. Siz de güzel yorum atıp veya abone olabilirsiniz. Böylece abone kazanırsınız bir tane. Bay bay.